Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Buse Duygu ve Kübra'la beraber ne oynuyoruz Duygu?
Minecraft.
E, aferin, <laughs> aferin, aferin.
<chuckles>
Oğuzhan'dan bir şeyler kapmış ama kötü bir şey kapmış.
<chuckles>
Find the Button oynuyoruz. Yani Türkçesi
Butonu bul.
evet.
Butonu bulacağız. Yeşil bir tane buton var, tamam mı?
Evet.
Ondan sonra böyle üstünde zıplayacağız böyle patlayacak bum.
Hayır be, yeşil değil.
Öyle.
İlla yeşil olacak diye bir şey yok.
Ama burada yeşil koymuşlar. Yeşil olmalı bence.
Evet.
Yeşil olsun ya.
Hayır hayır, öyle değil. Bak bir sürü haritası var.
A!
Bakalım. Ne, ne oldu?
Samet
Aa.
A, bu kız
Şah'a koymuşlar.
<laughs> Duygu'nun makyajsız hali. <laughs>
<laughs> Ya, gıcık ya.
<chuckles>
Hadi bakalım şöyle, şöyle bir gidelim bakalım. Ama bak bir sürü haritası var ya. Dur bakalım bir gideceğim.
A, bir bir girelim bakalım nasıl bir şey. Ben çok merak ettim.
Hadi bakalım.
Hangi haritasını oynayalım?
İlk kez oynuyorum. A, <unintelligible> A, bak tatil modu var.
Imm, birden başlayalım istersen.
Ondan sonra şekerli çikolatalı modu var.
Heh.
Ondan sonra bakayım aşağıda, eee, mining mod var. Doğa modu var. Okul modu var. Var oğlu var ya.
Bir sürü var.
Bir sürü var. Obby falan her şey varmış.
Ya yılbaşı holiday olsun mu ya? Şey, tatil.
Holiday mod.
Hı hı.
Tamam hadi onu seçelim Samet.
Tamam.
Tamam.
Duygu seç oğlum onu.
Hadi onu onu seçtim.
Tamam.
Birden başlıyoruz. Select room diyorsunuz. Birden başlıyoruz.
Tamam.
Allah! E?
Ana şekerler var burada çok güzel.
Aa, bak burada diyor ki evet butonu bulacağız ama hediye kutusu şeklinde mi olacak?
Butonu mu bulacağız?
Hmm, anladım.
Yok, burada değil mi? Bu bu ne?
Dur.
Diyor ki, eee, odanın içinde beş tane kutu var diyor. İşte bulun diyor. İyi şanslar diyorum diyor. Çok da bir şey söylemiyor. Bulacaksın diyor ya. Başka bir şey demiyor.
Bak buradan böyle kapı, şimdi kapı açılacak bulduğumuzda.
A!
Hı hı. Nerede o?
Nerede bulacağız biz şimdi ya?
Yok
Ne?
Allah Allah.
ki.
Ya hemen pes etme.
Samet, yok.
Bir şey diyeceğim. Bu, ııı, şeylerin, şekerlerin içinde falan olmasın?
Acaba dokunacağız mı, basacağız
İçin her tarafında. Dokun, dokunacaksınız. Butonu bulunca dokunacaksınız.
Şurada, eee, gökyüzünde falan, eee, burada da yok. Burada yok.
Hah buldum. Bak gelin. Bak köy
Nerede?
Nerede?
şurada. Evin bak.
Oha! Buraya buton mu koyulurmuş ya?
Oha!
Bak.
Yuh!
Harbiden bu ne?
Basıyorsunuz, beş saniye içinde evin içine gitmeniz lazım.
Koşun o zaman, koşun, koşun.
Ha, öyle mi?
Hı hı. Bastım ben, gel.
Tamam, dur bakayım.
Ha, üç iki bir Duygu koş koş koş.
Gelemedi. Hadi.
Geldim.
Ee,
Kaldık.
Biz böyle düdük gibi kaldık ortada. Bu ne?
Bir daha
<chuckles>
Basayım mı?
ba- birisi bassın ve hızlıca koş.
Bastım, bastım koş.
Koş koş koş.
Koş, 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 koş. üç iki bir.
Ay geldim oh be.
<laughs> Geldi, iyi bari.
<chuckles>
Oh be.
Şimdi burada.
Ben buldum. Bu kolaymış.
Bu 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 kolaymış, evet bu kolaymış.
Koş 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 koş. dört
Dur.
Çabuk.
üç iki bir koşun.
Aha,
Ay.
Allah.
aşağı düştük.
Eee, bunların hangisi olabilir?
Buton buton.
Acaba bunlar mı?
Şu aş
Aha buldum.
Eee.
Buldun mu? Neredeymiş?
Bastım, bastım, bastım koş. Koş bastım şurada.
Ay! Koş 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 sorgulama koş.
Ha. <laughs> Dur be.
<chuckles> Kaldık yoksa.
<clears throat>
Bakayım nerede acaba?
Ee, kızı kızağın orada olabilir mi?
Imm, şurada bir yerde mi? Burada mı? Yok. Nerede lan?
Allah Allah.
Araya giriliyor mu? Vallahi.
Aha buldum Samet bak kapıya.
Ha evet.
O! Nereye koymuşlar ama?
Çok iyi. Bastı. <laughs> Bastı koş.
Çabuk.
Koş koş koş. <chuckles> Of.
Aha gene aynı yere geldik Samet.
A, beşinci odaymış ama bu galiba.
Beşinci o- Dur bakayım dışarı çıkacağız.
Burada aynı yerde değil ya.
He, aynı değil.
<chuckles>
Ama ben evin suyun altına girebiliyor muyum?
Çabuk şuraya bakayım.
Ha, suyun altı değil, buzmuş bu.
Galiba bize orada şeyde yazıyordu ki beş tane, eee, odayı geçtikten sonra tekrar buraya geleceksiniz ama buranın da bir şeyi var diyor.
E tabi.
Bir tekrar bir ya şu şurada bir şey var bence ya. Bunun burada olması mantıklı değil.
Buldum.
Buldun mu?
Buldum. Bakın merdiven.
Ha evet. Ama değil. Bu mu?
E, bassana. Bu işte. Aha bak oldu dört üç iki bir gelin.
Ben Koş, koş, koş.
Yetişemiyorum. Yetiş <laughs> Yetiş.
Ay!
<chuckles>
Tam sıfırda geçtik ya.
Son anda. Hmm.
Eee, Noel ağacının oraya geldik.
Noel ağacında en tepede mi?
Evet, burada bulacağız.
Ar-
Ay, ben ağacın içine sıkıştım ya.
<laughs> Bak orada bile olabilir.
Vallahi ana
Ben şüpheliyim. Her yerde olabilir. Aa buldum.
Burada bir şey var ama.
Buldum. Evet o hediye kutusunun arkasında değil mi?
Aha. Ha, evet bastım dur bitsin de tekrar.
Dur. Aynen. <laughs> Gel Kübra gel.
Gelemiyorum. Ağacın içine saplandım kaldım böyle.
Ana!
Zıp, zıplayamıyor mu?
Dur bak.
Bir şey olmuyor mu?
Yok.
Reset.
Çık çıkacağım şimdi buradan. Iıı, çıkıyorum.
Göze al, göze al belki çıkarsın.
Ee, eh.
Anam vallahi içine girmiş kızcağız.
Ha <laughs> baksana buradan gözüküyor.
Her şeyi göze aldım.
Re- Reset karakter yapsan olur mu acaba?
<chuckles>
Buraya mı gelir Duygu?
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Şansımı deniyorum arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Ah.
Evet, yaptı.
Evet.
Bakıyoruz.
Hadi görüşürüz.
Nı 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 nın.
<laughs> Ama yerleri
<chuckles>
Neredesin?
biliyorsun.
Evet.
Neyse hadi gidelim Samet, bas da gidelim.
Sen
Yetişir bize.
A, geldim buraya, geldim, geldim.
geldin mi?
A, gel.
Heh.
Aynı yere geldim Birce bakın.
İyi bari.
Süper.
Hadi bastım.
Koş, koş, koş.
Çabuk. Aha.
A, burası ne böyle?
Sandalyenin altlarında bile olabilir.
Ya, bu oyun çok fena bir oyun, çok güzel ama.
Ha buldum. Buldum burada.
Nerede?
Burada bak yeşil. Bu barizdi, bu kolaydı. Hadi.
Hani ya? Ben A, oradaymış.
Çabuk.
Bakalım başka nerede, nerede?
Nerede? Nerede? Şu bayrak olabilir mi? Yok ya.
Buldum.
Buldun mu?
Neredeymiş?
Nerede?
Şurada bir tuş var. Samet bassana.
Heh.
Of, nereye gitmiş ya, var ya.
Hadi gel. Bastım.
Buraya da biri kakalamış.
<laughs>
Iy. <chuckles>
iki bin yirmi bir. Eee iki bin yirmi bir. Şurada şöyle yok mu bir
Oley be!
Oley!
fotoğrafımız? <laughs> Şurada şöyle.
Tabii canım.
Hemen çekelim böyle bir çıkırt çıkırt yapalım. Şöyle bir
Gel Duygu. Gel Kübra yanıma. Arkadaşlar iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılınız kutlu olsun.
Hop.
Şimdi de.
Biz bize daha yeni geldi.
<laughs> Evet, bize yeni geldi.
<chuckles>
Hadi butonu. Ha, buldum.
Evet, bakıyorum.
Buldum ben de.
Sandalye altında bak. Evet.
Evet.
Sen bas bu sefer. Hadi gel.
Bastım. Koşun, koşun, koşun.
Aha, su altında.
A, suya girdik.
Su.
Vay.
Penguenlerin yaşadığı yere geldik. Aha buldum. Burada.
Vay.
Basıverin gari. Basmadım ben.
<laughs> Ben basın.
A, olmadı.
<chuckles>
Tamam hadi basın.
<chuckles>
Siz gir, girin yakınlaşın. Heh, hadi.
Çabuk.
Koş, koş, koş.
Anam!
Oo.
Başım döndü. Bu nasıl bir şey?
Bu bu şekerleri ben seviyorum bu arada.
Şaşırtmalı şey.
Şeker şeyleri. Aha buldum. Kardan adamın arkasında.
A! Ama burası çok karışıkmış gerçekten ya.
Evet, biraz insanın kafasını karıştırıyor. Bastım. Gelin hadi.
Bence Kübra'nın en sevdiği şeker pamuk şeker.
<laughs>
Ya. <chuckles>
E, bu da buldum. Bu da kolaydı.
Ben
Bu da...
Hani?
Ben en çok Samet en çok hangi şekeri seviyor?
E, bu şekerleri seviyorum ben.
Bunları mı? Ben de elma şekeri seviyorum en
Hı hı.
Bas basamamışım. A, elma şekeri çok güzel ya.
Bastım.
Güzel ya, bir de içinde yeşil elma varsa daha güzel olur. Aha, iki katlı bura.
Geldi.
A!
Aa,
Orada değildir, değil mi?
İnşallah.
Bence olabilir.
<laughs>
<chuckles> Şu şekerin üstüne çıkılıyor mu acaba? Şekerden mi tırmanacağız?
Parkur mu yapacağız?
A, evet, evet şekerden.
Ha, ki o zaman o kesin yukarıdadır buton ha.
Ben bakıyorum hemen, bakıyorum, bakıyorum. Şapkalarda falan yok. Buralarda yok. Peki öbür tarafa nasıl geçeceğiz? Bu çok zor ama.
Evet.
Evet, öbür taraftan yok mu? Buradan onunla mı geçeceğiz yoksa?
Büyük ihtimalle evet.
Bir tane daha şey var yukarıda ama orada da mı yok?
Ben aşağı mı baksam?
Aşağıda, aşağıda buldum, buldum. Boşuna çıkmayın.
<laughs> Boşuna işkence çekiyormuşuz.
Basıyorum. Yatağın kenarına koymuşlar.
A!
Vay.
Bastım koş.
Koş koş. Kalpten şeker var ha bir de.
iki bir.
Güzel yapmışlar. Aha.
Evet.
Oha.
<gasps> Allah!
Kapı nerede? Kapıyı bulalım ilk önce biz.
Burası da çıkmıyor.
Eyvah, burası çok zor. Bence şu, eee, kardan adamların olduğu yerlerden gideceğiz. A, buradan geçilmiyor.
Emin miyim? Buradan geçiliyormuş. Baksanıza ben buradan geçtim.
Ay.
Duygu ters nereye gitti?
Kapı burada.
Heh, Duygu gel, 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 gel buradan gel.
Neredesin?
Bak kapı burası. Unutmayın.
He.
Burası kapı.
Tamam.
Bak şurada yazıyor zaten üstte.
Şş.
Room sıfır.
Hı hı.
Ora- oraya geleceğiz. Ama önce diğerini bulmamız lazım.
Evet.
Buraya bakayım.
Kapıyı bulunca nasıl şey düğmeyi bulunca nasıl geçeceğiz oraya ya?
Ha, evet, bu, bu artık zorlamaya başladı.
Basana kadar.
Bütün her yer oraya açılıyor ama arkadaşlar galiba. Ben denedim şimdi de.
He. Kardan adamın arkasında mı?
Aaa.
Yok. Bu beyaz da olabilir buton he.
Bir yerlere
Ama beyaz koyarlarsa da yuh yani.
Valla koyar mı koyar.
Harbiden.
Adam hani der mi ki? Bulamadım mı?
Yok, bulamadım hâlâ.
Ben şurada yeşil bir şey görüyorum ama buton da değil. Bu ne böyle?
Buton değil ya.
Harbiden ben de gördüm onu.
Şu ne ya?
Bunun
Basılmıyor da. Of.
O sanırım şey Kübra.
o öbür haritanın <laughs>
Aynen. Diğer haritanın şeysi.
Hmm.
Bir şey diyeyim mi? Bu bu kapının üstünde bir yerde de olabilir o ya.
Aa. Aa, buldum. Şurada bakın yukarıda.
Aa evet la, çok basitmiş aslında var ya.
<chuckles> Evet. Hadi basın.
Basayım mı?
Bas zıplayıp bas ama normal basılmıyor.
Ha.
Aha!
Koş koş koş.
Ana! Bu ne? Işıklar içindeyiz.
O <laughs> ışıklar için.
Buldum. Buldum, koşun. Kapıya koşun.
Biz kapıya koşalım. Sen şey yap.
Koş koş koş.
Aha, on altı, on altıdayız.
O, bayağı geldik.
Nerede acaba?
Yarıladık, onu söyleyeyim. <laughs> Bu değil.
Bu tarafta yok. Aa.
Bu
Hımm.
Nerede bu buton?
ha, buldum. Burada.
Buldun mu?
Hediye kutusunda. Hadi siz geçin kapıya. Bastım.
Koş koş Samet koş.
<gasps>
Ha.
Aa, bu ne?
Cennetin kapıları açıldı.
<laughs>
Diyor ki tebrikler diyor. Bu modu tamamladınız diyor. Bir sonraki mod için buradan şey alın, çek alın. Yani buradan geçince kaydoluyormuş. Teşekkür ediyoruz deyip hemen koşalım.
Teşekkürler.
Geldik. Bir şey diyeceğim.
Vay be.
Çok kolaydı ama
Güzeldi.
<chuckles>
tamam arkadaşlar, o zaman bir sonraki bölümü isteyin de biz daha çok oynayalım.
Evet arkadaşlar.
Canım çok istedi.
Yorumlara yazın istediğinizi. Hani istiyorsanız ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. O zaman gelelim videonun sonuna. Hoşça kalın. Bay bay.